İşçilik ücreti de o zaman dokuz virgül altı ile beşi çarparsam bulabilir miyim? Metrekare ile çarpıyorum. Metrekarem neydi benim? dokuz virgül altı değil miydi? Çarpı beşten sadeleştireyim mi? iki. O zaman kaç oldu? Mi yazayım yoksa yapar mısınız siz? sıfır dörde böldüğümde iki yüz kırk çıkıyor. Aynı şekilde birim fiyatım ikinin en az olduğunu bulabilirim ama tek tek bunda işlem yapmamız gerekiyor. Şimdi ikinci soruya geçeceğiz. İkinci soruyu kim yapmıştı? Bana yardım edecek. Çocuklu olan, kutu kutu olan soru. Yok mu?
Batı, senin verdiğin fotokopi Çınar'a ait olmasın mı?
Hadi çözeyim. Hadi gel. Hadi gel.
Fiilimsi eklerimizin her biri. Evet. Ne almıştık? E zaten üç tane fiilimsiniz zaten. Zarf fiil ekini almıştık. Abi. Ası, esi. Doğumda, düğünde şeklinde geliyor yine. Sadece dığında olarak kodlama. Yüklem dışında kökü fiil olan kelime hangisi? Koşmak, koşmak. Bak iki tane fiilimiz var. Ne gelmiş oraya? A, A. Koşmak fiiline. Fiil kökü.
Ee, şu an Mersin Büyükşehir Belediyesi örgün eğitim öğretim kurslarımızdan on sekizinci L G S şubesi olarak Tarsus'ta Bahçe Mahallesi'nde hizmet veriyoruz. Ee, Tarsus'ta Eski Ömer ve Mithatpaşa kurs merkezlerimizden sonra Tarsus'ta daha fazla öğrenciye hizmet verme anlamında, e, bunun heyecanını yaşıyoruz. Ee, öğrencilerimiz durumdan gayet memnun, velilerimiz de çok ilgili. Ee, buradaki tüm derslerimizden, e, ücretsiz olarak eğitim öğretim anlamında faydalanıyorlar. Ee, aynı zamanda Büyükşehir Belediye'mizin sunduğu test kitaplarından, konu anlatımlı kitaplardan, soru bankalarından, denemelerden de ücretsiz olarak faydalanabiliyorlar. Ee, bizler, e, bu süreçte L G S'nin zorlu bir süreç olduğunu biliyoruz. Ee, daha temkinli adımlarla öğrencilerimizin de hem manevi olarak hem de akademik anlamda yanlarında olmaya çalışıyoruz ve bunu hissettirmek için çabalıyoruz. Ee, bu süreçte sınıf öğretmenlerimiz birebir eğitim koçluğu yaparak öğrencilerimize, e, sadece kendi derslerinin dışında branş öğretmenlerinin derslerini de takip ediyorlar. Ödevlendirme yapıyorlar, etütlerde Takviyelere gönderiyorlar. Aynı zamanda bireysel rehberlik hizmeti almak isteyen öğrencileri rehberlik servisine yönlendiriyoruz. Rehber öğretmenliğimiz ise e, şu kapsamda eğitim veriyor. E, sınıf rehberliği ile öğrencileri motivasyonlarla birlikte e, bu süreci hazırlamaya devam ediyor. Aynı zamanda bireysel programlar da hazırlıyor. E, tabii ki L G S'nin zorlu bir süreç olduğunu bildiğimiz için bizler akademik olarak bu eğitimin yanında e, motivasyon seminerleri yaparak öğrencilerimize ücretsiz konser etkinliği düzenliyoruz. Pikniklere götürüyoruz. E, doğa yürüyüşleri gibi hani bir nebze de e, akademik eğitimin dışında e, hayattan kopmadan nefes alarak çalışsınlar istiyoruz. E, en önemli avantajımız şu da diyebilirim. E, bizde on sekiz tane L G S şubesi var. E, bir öğrenci denemeye girdiği zaman sadece Tarsus şubesinde, Bahçe şubesindeki sonuçlarla değerlendirmeyecek kendisini. E, Tarsus şubesi ile birlikte Mersin'deki on sekiz L G S şubesinde kaç öğrenci varsa onların sonuçları içerisinde kendisini değerlendirecek. Bu durumda öğrencinin daha gerçekçi bir sonuca ulaşmasını sağlamış olacak. Tabii ki Y K S önemli bir sınav. Ee, ama Y K S'nin tekrarı var. L G S'nin bir daha tekrarı yok. Ve iyi bir lise için L G S bir anahtarsa iyi bir üniversite için de iyi bir lise kapı. E, doğal olarak bizler de L G S'nin tekrarı olmadığı için bu süreçte, e, bu sürecin götürülmesinde öğretmenlerimizle birlikte, velilerimizle birlikte ve öğrencilerimizle işbirliği içerisinde olmaya da devam edeceğiz. Onları yalnız bırakmayacağız.